Kahramanmaraşlı dört genç girişimci arkadaş kendi alanlarında yaptıkları projelerle hem Kahramanmaraş'ta hem de Türkiye'de ilgi görmeye başladı.
Ee, Biz dört mühendis arkadaş olarak bunu e, bir araya getirdik. E, Bir yazılımcı, bir adli bilişim mühendisi, bir de e, iki tane de mekatronik mühendisi olarak bir araya geldik. E, Maraş'ta burada e, bu alanda bir pazarda açık olduğunu gördük. Yazılım ağırlıklı çalışıyoruz. Web sitesi kurma, e, onun dışında otomasyon sistemleri, ürün takibi, üretim takibi, personel takibi gibi programlar üzerinde çalışıyoruz. Ekstra olarak e, çalışmış olduğunuz sektörle ilgili size pazar araştırması, iş danışmanlığı gibi hizmetler de sağlıyoruz.
Birbirinden farklı yazılımlarla ortaya koydukları işlerde başarı elde eden Kahramanmaraşlı dört genç girişimci, Türkiye'nin yapay zeka çalışmalarında isimlerini duyurmaya hedeflediklerini belirttiler.
Biz e, gökdelen temizliği ile ilgili bir projeyle uğraşıyoruz. Onun haricinde de yapay zeka ile ilgili uğraştığımız bir proje var. Ancak bunların maliyeti çok fazla. Biz onun için sermaye toplamak amaçlı böyle bir işe giriştik şu an.
Şirket sahibi Mustafa Çuhadar, Aksu Haber'e verdiği özel röportajında Türkiye'nin yapay zekada önden gelen bir firması olmak için çalışmalarına tüm hızıyla devam ettiklerini söyledi.
Müşteri bizden kendi işiyle ilgili bir site istediğinde, örnek veriyorum bir marangoz, yani marangoz atölyesi veyahut da bir butik dükkanı. Bunların hepsi reklama yönelik işler olduğu için biz öncelikle müşterinin e, müşteri potansiyelini belirliyoruz. Yaş aralığını, hangi bölgeden geleceğini, çevre şehirler e, veyahut da mevcut şehirdeki müşterilerin yönlendirilmesini sosyal medyadan, web sitesi üzerinden. Bir de birebir iletişimde e, iş yeri sahibine müşteri direkt ulaştığı için zaten yüzde on on beş oranında ilk aylarda direkt geri dönüş alıyor. Böyle bir güven oluşuyor zaten müşteriyle işveren arasında. Ee, daha sonra da siteyi biz zaten sürekli güncelliyoruz, takip ediyoruz. S E O çalışması dediğimiz e, olay var. Sitenin arana, aranabilirliğini artırıyoruz. Ee, daha sonra çevre illerden tekrardan reklam yapıyoruz. Yani normal pazarın zaten dışına çıkıyorsunuz. İlk bir ayda yüzde on on beş oranında bir büyüme oluyor. Daha sonra e, sabit müşterileriniz oluştuktan sonra da e, diğer illerin de size yönelmesi başlıyor. Bu da e-ticarete dönüşüyor direkt zaten.